Önerinin lehinde İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu. Buyurunuz Sayın Erdoğdu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin yolsuzluklar ve rant lobisi üzerine vermiş olduğu grup önerisi üzerine önergenin lehinde olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi adına söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu yolsuzluklar gündemimizde hep vardı ama ağırlıklı olarak gündemimize ne zaman girdi? Kısa bir geçmişe dönüp bakalım. 17 Aralık sabahı uyandığımızda hükümetin bazı bakanlarının çocuklarının evlerinde aramalar yapıldığı, hükümete yakın bazı iş adamlarının tutuklandığı, gözaltına alındığı bilgisiyle uyandık. Ve hükümete yakın iş adamları ve bakan çocukların evinde adam boyu dolarların ayakkabı kutularında olduğunu gördük. Ve hükümet bu yolsuzluk soruşturması karşısında bu yolsuzluk soruşturmasının bir darbe olduğunu söyledi ve hemen ardından Cumhuriyet tarihinde görülmemiş sürgünler başladı, savcılar görevden alındı ve hükümet bu yolsuzluk delillerini dile getirmesine muhalefetin ve ana muhalefetin büyük tepki gösterdi. Değerli arkadaşlar, biz yolsuzlukları paralel yapı siz nasıl adlandırıyorsanız artık, haşhaşiler, virüsler ne diyorsanız eski koalisyon ortaklarınıza onlardan öğrenmedik. Biz bu yolsuzlukları yıllardır bu kürsülerden sizlere belgeleriyle anlatmaya çalıştık. Hepiniz buradaydınız. Hepinize belgeleri gösterirken sizler bize fiili ve sözlü sataşmalarla bu yolsuzlukları anlatmamıza engel oldunuz. Şimdi kısa bir geçmişe dönelim. Sizlere neler anlattık biz? Değerli arkadaşlar, iktidara geldiğinizde özelleştirmelere başladınız. 50 milyar dolarlık milli varlıklar özelleştirme adı altında satıldı. Cumhuriyet tarihinin yokluk yıllarında sizden önceki bütün iktidarların emekleriyle bu halkın çabalarıyla oluşmuş 50 milyar dolarlık milli varlık satıldı. Ve özelleştirme kanunu diyor ki bir milli varlık satılmadan önce onun değerinin tespit edilmesi gerekmektedir. Ve bu değerleme raporlarının açıklanması gerekmektedir. Kanunun açık hükmü budur. Değerli arkadaşlar, Telekom'un değerleme raporunu niye açıklamıyorsunuz? TÜPRAŞ'ın, SEKA'nın değerleme raporunu neden açıklamıyorsunuz? Milli varlığımız kaç para ediyordu? Siz kaç paraya sattınız? Bunu öğrenmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, tarihin en büyük özelleştirmeleri ve benim gözümde en büyük yolsuzluklarından biri Telekom özelleştirmesi sırasında siz satmadık, kiraladık dediniz. 25 yıllığına kiraladık dediniz. Peki satılmamış ve kiralanmış bir varlığımızı, gayrimenkulleri gözümüzün önünde satılırken neden hiçbir şey demediniz?
Kimin hakkı vardır ki kiralanmış bir milli varlığımızın gayrimenkulleri satılsın değerli arkadaşlar? Hatırlayın, Tekel özelleştirmesi vardı. Tekel'in bir fabrikasını 280 milyon dolara sattınız. Ve sizden satın alan iş adamları 280 milyon dolara aldığı Tekel fabrikasını 9 ay sonra 1 milyar dolara sattığında hiç mi içiniz sızlamadı? Hiç mi düşünmediniz biz bu tekeli değerinin altında sattık ve alanlar 9 ay içerisinde fahiş bir kar elde ettiler. Ve onların sattıkları da 3 yıl sonra 280 milyon dolara satılan tekel fabrikasını 2,5 milyar dolara satarken siz kendinize sordunuz mu arkadaşlar? Eti maden işletmelerini sattığınızda Eti maden işletmelerinin içerisine promosyon olarak baraj koydunuz mu arkadaşlar? Bu konuda yargı bir karar verdi mi arkadaşlar? Ve o baraj bir milli varlık mıydı değerli arkadaşlar? SEKA'yı 1,1 milyon dolara sattıktan sonra siz sadece SEKA'nın 185 tane lojmanı 2 milyon metrekareye yakın arazisi var mıydı değerli arkadaşlar? Ve bu SEKA özelleştirmesi iptal edilmesine rağmen siz özelleştirmenin iptal kararları uygulanmasın diye burada yasa çıkardınız mı değerli arkadaşlar? Bunlar yapıldı değerli arkadaşlar. Ve bizim elektrik şirketlerimiz, doğalgaz şirketlerimiz özelleştirilirken bu şirketlerin kasasında para unutularak özelleştirilen şirketlerin sahiplerine bu paralar aktarıldı mı değerli arkadaşlar? Ve bu elektrik şirketleri alacaklarını zamanında tahsil etmeyerek devletin kontrolünden çıktıktan sonra özel şirketlerin eline geçtikten sonra bu alacaklar tahsile başladı mı? Kamunun alacakları gitti mi elinden? Ve Toplu Konut İdaresi'nde 7 projede devletin arsalarının fiyatları düşürülerek ve inşaat maliyeti şişkinleştirerek 774 milyon zarar edildi mi? Ve bu zarar karşılığında Sayıştay'ın kapı gibi bir raporu var mı arkadaşlar? Evet var. Ve peşine Başbakanlık Teftiş Kurulu bu zararı tespitten sonra sadece devletin arsalarını düşük gösteren değerleme uzmanlarının belgesini iptal ve memurları uyarı cezası verirken bu mecliste kimse bir şey söylemedi. İktidar vekilleri buna suskunlukla izlediler değerli arkadaşlar. 774 milyon zarar veren bu milli varlıklarının yok edilmesini sağlayan memurlar uyarı cezası aldı. Ama aynı tarihte bebeği için mama çalan yoksul bir anne nezarete atıldı. Baklava çalan çocuklar hüküm giydi. Böyle adaletsiz bir düzenin içerisinde kaldık değerli arkadaşlar. Burada size KC Grup yolsuzluğunu anlattım.
İstifa eden veya azledilen bakanınız buradaydı. Hep beraber bana bağırdınız, hep beraber sataştınız. TOKİ'de yolsuzluk var dedim. Kabul etmediniz. 20 gün sonra belgelerini de ortaya koyduktan sonra bakanınız bu yolsuzluğu kabul etmek zorunda kaldı. Evet, biz dolandırıldık. 106 milyon lirayla 60 milyon lira zarar var dedi. Değil mi değerli arkadaşlar? Gazetelere manşet oldu. 2 gün sonra tıpkı bugün yaptığı gibi bakanınız çark etti. Hayır, yolsuzluk yokmuş, iftira var dedi. Ve ne dedi? Başbakan beni fırçaladı. Yolsuzluğu kabul ettiğim için başbakan beni fırçaladı dedi. Değerli arkadaşlar, TOKİ'yi 60 trilyon dolandıran bu firmaya dolandırdıktan sonra 450 milyon liralık yeni ihale verilip vermediğini eski bakanınız Erdoğan Bayraktar'a sormanızı rica ediyorum. Sorun bakalım dolandırıcılara hangi cesaretle yeni ihaleler vermiş? Ankara'da hemen şurada Eskişehir yoluyla Konya yolunun kesiştiği binada Pacific Next adı verilen binanın kime ait olduğunu biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Partinizin MKYK üyesi bir hanımefendinin eşine aittir. Ve emsal araziler %55, %60'la verilirken 1 milyar doların üzerinde olan bu proje %30'la verildiğinde vicdanların sızlaması gerekiyor değerli arkadaşlar. Burada büyük bir kamu zararı var. Olmasa dahi bir partinin MKYK üyesinin eşinin o projelerde olmaması gerekiyor. Peki bu şirkete dönüp baktığımızda ne görüyoruz? Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin gıda ihalesini almış ve fahiş fiyatlarla Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne peynir zeytin verdiği için Sayıştay sorgusundan geçmiş. Ve bu şirket Halk Bankası ve Ziraat Bankası kredileriyle bu binayı yapmış. Ve bu bina ne yazık ki Başbakan Erdoğan'ın lansmanına tabi tutulmuş. Reklamı Başbakan Erdoğan tarafından yapılmış. Son derece üzücü arkadaşlar. Fakir aileler üzerinden yapılanlar yürek sızlatıcı. Sorun İstanbul'daki gıda ihalesini şimdi milletvekiliniz olan hangi iş adamı vermiş? Ve bu milletvekili o dönem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şirketlerinde yönetim kurulu üyesi mi? Fakir ailelere kömür dağıtılırken bu kömür yolsuzluğunu aklamak için burada yasa çıkarmak sadece yasama organını Gazi Meclisi kirletmek anlamına gelmektedir değerli arkadaşlar. Yoksula dağıtılan gıdadan, yoksula dağıtılan kömürden yolsuzluk olur mu? Bunun nasıl üzerine gitmeyiz? Aşık Mahsuni'nin dediği gibi yoksulun sırtından doyan doyana, bunu gören yürek nasıl dayana, yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, biz söyleyeceğiz. Susmayacağız, söyleyeceğiz ve çürümüş bir düzenle karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Bozulmuş, çürümüş, yasaması bozulmuş, yürütmesi bozulmuş, yargısı bozulmuş, yolsuzluk yasalarının peşi peşine çıkarıldı. Zengin iş adamlarının yargıda asla hüküm giymediği, yürütmenin yolsuzluklarının sekreteryasını tutar bir haldeki bir çürümüş düzenle karşı karşıyayız. Ve bu çürümüş düzen yüzümüze tokat olarak çarpıyor. Van'daki babasının heybesinde musalla taşına giden Muharrem'le yüzümüze tokat gibi çarpıyor.
Tek göz odada, kerpiç evde, camı kırık odada 40 günlük ve kimliği olmayan Ayaz bebek de yüzümüze tokat gibi çarpıyor. İki çocuğunu ısıtamadığı için ellerine saç kurutma makinesini verip Adana'da yan odaya geçip kendini asan bacımızla bu çürümüş düzen hepimizin suratına tokat gibi çarpıyor. Bu çürümüş düzeni değiştirmek zorundayız. Yasamada değiştirmek zorundayız. Yürütmede düzeltmek zorundayız. Yargıda değiştirmek zorundayız. Ve son gün bu çürümüş düzenin idam sehpasına tekme atan Deniz Gezmiş'in bugün doğum günüdür. Deniz yoldaş, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederiz Sayın Erdoğdu.